Kanla demleyip bıçakla karıştırıyoruz.
Hadi Gökçe, duyamadık.
Oturdum.
Şerif söylesene hadi.
Vermir misin sen kardeş?
Neymiş?
Kardeş sen vermir misin kardeş?
Va Vampir mi?
Nasıl yani?
Sen vermir misin kardeş? Sen vermir misin kardeş?
Ne vampiri be?
Sen vermir misin kardeş? Olur mu sana? Düşürdüm.
Ağzımı burnumu kırar mısın?
Ama seni döverim.
Ha. Beni döversin.
Uy.
Niye, sen vampir misin?
Anam düşürdü.
Tamam. O zaman güle güle de kapatalım hadi.
Ne?
Gökçe öpücük yolla, öpücük yolla.
Hadi bak. Hadi bak kameraya bir güle güle yap.
Güle güle Tamıya.
Deme ya.
İnci Sözlüğe selam olsun de bir de.
Selam olsun Tamıya.
İnci Sözlüğe.
İnci söz. İnci söz.
Gökçe cam söylesene mi?
Cam demir.
Cam.
Salak.
Cam diyor ya.
Gökçe, Gökçe. Hadi İnci Sözlüğe selam olsun.
Selam olsun.
Kime?
Sana.
İnci Sözlüğe.
İnci söz.
Tamam.
Ama inci söz.
Bir de el salla, bir de. Heh.
İnci söz.
Öyle değil. Altını şer, incisi ker. De bakayım.
Tamam. İncisi sen teleli al.
Gökçe inci siker de bakayım.
İncisi sen.
Siter.
Ve inci tekrar sikti.
İnci siter.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İnci siter.
Yeter ki.
<laughs> Salak.
Ay yavaş canım, yavaş yavaş düşeceksin.
Ay salak.
Sen vermiş misin kardeş?
Gö
Sen vermişsin kardeş.
Salak Allah çarpsın salak.
Sen vermişsin Oktay.
<laughs>
Sen vermişsin Oktay.
Oktay seni ifşa etti lan.
Allah çarpsın ben bu çocuğu.
Dur.
Attı. Oz.